Başka ihtiyaçlarımız var, onları ancak temin edebiliyoruz.
Eskiden yapabiliyordu belki arada bir ama şu anda kimse yapamaz.
En son ne zaman tatile çıktınız?
Hiç çıkamadık.
Tatil mi olacak bize? Biz nerede, tatil nerede?
Hayaldir ya. Emekli, işsiz adam nasıl tatil yapabilir ki? He?
En son ne zaman yaptınız?
Hiç yapmadım.
Hiç.
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Tatil planım yok. Köye gitmeyi planlıyorum. Her seneki gibi.
Vallahi bu bu şartlarda zor. Gerçekten zor. Millet ekmek bulamıyor, tatile nasıl gideceğiz?
Düşünüyorduk ama ekonomik sıkıntıdan dolayı şu anda tatilimiz burada, Diyarbakır'da.
altı milyar para istiyor iki kişi, iki gecelik. Hani bütçe açıyor. Bu, bu devirde yapamıyoruz yani, <laughs> gidemiyoruz. Aynen, çok zor.
Yaklaşık altı aydır buradayım. Ben daha kırmızı eti bulamadım. Daha yemedim. Ben tek başımayım. Ancak çalışıp da kira ödeyebiliyoruz. Bugün kira nerede bakarsan yirmi, on beş, on. En yüksek, en alçak kira e, Gazilerde ondur. Yani on yedi milyarla ne olacak?